Koordinat düzleminde baş katsayısı 1 olan F, G, H parabollerinin tepe noktaları kenar uzunluğu birim cinsinden tam sayı olan eş kareler. Dikkat! Birim kare demiyor. Eş karelerin köşeleri üzerinde aşağıdaki gibi gösterilmiş. Madem öyle şu uzunluğumuz A olsun. Bakın birim kare olmayabilir. 2 olabilir, 3 olabilir orası. Madem öyle bunun koordinatları A'ya A olur. Hx parabolünü şöyle yazabiliriz. Baş katsayısı 1 olduğu için 1 çarpı x eksi a kare artı a diye yazabiliriz. Benzer şekilde gx'i de yazalım. Gx'in tepe noktasının koordinatları da 3a'ya 2a olacak. Yani yine 1 çarpı x eksi 2a kare, pardon 3a kare değil mi? Evet. 3a kare artı 2a. Fx'i de benzer şekilde yazarsak bunun tepe noktasının koordinatları da 2a'ya 3a. O zaman 1 çarpı x eksi 2a'nın karesi artı 3a diye yazdık. Şurada bir ax büyük ax fonksiyonu tanımlanmış. Türevlerinin çarpımları. Peki bunun türevini alırsam şu a'nın türevi kaybolacak. Bu sağdakilerin türevi arkadaşlar 0 olduğu için kaybolacak. 2'ler başa düşüyor. 2 çarpı x eksi a, 2 çarpı x eksi 3a çarpı 2 çarpı x eksi 2a elde edeceğiz. Ve diyor ki bakın türevde bu türev. Bu fonksiyonda x'in yerine 1 yazarsanız 0 çıkıyormuş. X'in yerine 1 yazdığımızda 0 çıkıyorsa ya burası 0'dır ya 1 eksi a eşittir 0 ya burası 0'dır 1 eksi 3a eşittir 0 ya da burası 0'dır 1 eksi 2a eşittir 0. Yani baktığımızda buradan a eşittir ya 1 gelebilir. Buradan a eşittir 3a eşittir 1 olup a eşittir 1 bölü 3 gelebilir. Ya da buradan baktığımızda a eşittir de 1 bölü 2 geliyor. Peki tam sayı demişti. Hangisini alacağız? O zaman a 1 olacak arkadaşlar. A 1 ise eş karelerden bir tanesinin alanı yani 1 çarpı 1'den, madem a'yı 1 bulduysak buranın alanı 1 çarpı 1'den 1'dir deriz.